Herkese merhaba tekrardan. Ben İlker Elal, Minorpreneurs'tan. Daha önce yapay zeka üzerine biraz uğraşmıştım. Birkaç farklı girişimde bulundum. Eğitime kendimi adadım şu an. Ee, Minorpreneurs'u niye kurduk? O E C D'ye göre on sekiz otuz yaş arası gençlerin yüzde altmış dördü girişimci olmak istiyor. Bu da yaklaşık üç yüz otuz beş milyon genç demek. Ve ne yazık ki bunların yüzde altısı girişimciliğe atılabiliyor. Çünkü başarısızlıktan bir korku var. Ve bunda da aslında biraz haklılar. Çünkü başarısız olan girişimlerin yüzde seksen yedisi bilgi ve tecrübe eksikliğinden dolayı aslında bir başarısız oluyorlar. Biz bu yüzden Minorpreneurs kurduk. Onları kendi potansiyelleri doğrultusunda vazgeçmeyen birer sosyal girişimci olarak yetiştirmeye çalışıyoruz. Ee, biz bunu nasıl yapıyoruz? İlk başta en önem verdiğimiz şey öğrenmeyi, öğrenmeyi öğretmek. İkincisi olarak potansiyel keşfetmek bizim için önemli konu. E, sonrasında biz onları hacker, hipster, hustler denen girişimcilikteki bu, e, farklı yetenek gruplarına ayırıyoruz. Onlarla birlikte dünya için f-, e, farklı çözümler yaratabilecek startuplar kuruyoruz. Birkaç farklı dersten ve etkinlikten, e, görüntüler de görebilirsiniz. E, daha önce yedi farklı TED konuşması yaptı bizim girişimcilerimiz. Bir tanesi de MENA'nın en genci oldu ve bayağı yüksek görüntülenmeler aldık. beş yüz elliden fazla dünya çapında ödül kazandılar. E, yirmi yedi farklı girişim kuruldu bugüne kadar. Değerlemeleri yüz milyon dolara varmak üzere şu an. Ee, her şey offline gidiyordu. Biz bu süreci daha sürdürülebilir yapabilmek için dünyadaki ilk defa bir şeye adım attık. Blockchain tabanlı A G I'ye, yani genel yapay zekaya sahip bir eğitim platformu kurduk. Şu anki hedef pazar tabii girişimcilik, ya küçük bir pazar. Ama asıl hedeflediğimiz pazar eğitimin kendisi. Büyük pazara oynamaya çalışacağız. Ee, birçok farklı dünyada rakipler var. Fakat biz bunların en büyük rakipleri aslında kendimize partner olarak aldık. Ee, bugüne kadar yirmi dört binden fazla, e, başvuru aldık otuz iki farklı ülkeden, e, ve, e, onlarla birlikte bir kapalı alfa sürecine geçtik ve çok başarılı sonuçlar aldık rakiplerimize göre. Ee, birçok farklı kurumdan, vakıftan, dünyaca ünlü, e, zirvelerden ödüller kazandık. Ee, çok fazlaca şirketle, zirveyle çalışma imkanımız oldu, üniversitelerle çalışma imkanımız oldu. Ee, dünyaca ünlü e, birçok farklı insanla bize şu an, e, mentorluk yapmakta. E, ve aynı zamanda Minorpreneurs için de birçok farklı mentorumuz var. Çok küçük hedeflerle biz bu yola çıkmıştık ama, e, biz şu an hisse alıyoruz, yüzde sekiz hisse alıyoruz şirket değerlemesi olarak. E, on iki milyon dolarlık bir hedefimiz var Aralık ayı için. E, yaklaşık bir nokta üç milyon dolarlık bir yatırım ihtiyacımız vardı. Bunu sekiz yüz altmış bin dolarını toplamış bulunmaktayız. Güzel hedeflerimiz var. Umarım önümüzdeki sene milyar dolarlık bir değerlemeye ulaştırabileceğiz girişimlerimizi. Şu an birçok farklı altta gördüğünüz, e, girişimler Minorpreneurs nokta com'da sizlerle birlikte çalışmayı bekliyor. Şu an kaydolabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim.